Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Power Play modunu oynayacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz orada. Hatta ben çizeyim puanımı. Puanımı görüyorsunuz. iki yüz otuz iki puanım var. Şunu şöyle silelim. Şunu şöyle silelim. Heh, tamam. iki yüz otuz iki puanım var. Şimdi sizlerle birlikte çift hesaplaşmada, bu çift hesaplaşma orada e, Power Play kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar üç galibiyet alsam üç yüz otuza falan gelirim. Yok, üç yüz yirmiye geliyor. Şimdi başlayalım. En az iki galibiyet istiyorum ya. En az iki. Arkadaşlar bir de şu an telefondan çektiğim için bazen telefonun ekranı yanaşabilir. Yani o yüzden kusura bakmayın. Gel Rico, gel Rico. Gelsene Rico ya. Şunu alıp hemen kaçacağım. Aa, kaçamadım. Rico, Rico gelse oyunun sesini açayım biraz. Ha, doğru. Açsak ne olur? Ben oyunun sesini kapatmıştım. Hayır Rico. Hayır Rico, ölme sakın. Arkadaşlar orada yaptığım yaptığımdan dolayı özür dilerim. Allah. Ulan! O ikimiz öldük. Tamam, şu an kusura bakmayın. Bir dahakileri de te telafi edeceğim. Abi burada ne oynanır ki? Bende de hiç güzel karakter yok ki. Şu bir kaça basılıyor? Burada bir çok var. Tamam. Tamam ya, Brock'tan devam. Sen abone olmayan arkadaş, abone ol. Like at. Aha, yanıma bir geldi. Bana mı kızdın? Şuna şöyle bir iki tane vurayım. O uzaklaşsın. Sen de uzaklaş Shelly. Shelly, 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 Shelly. Shelly iki saniye de ölmedi ya. Uzaklaşmaz ki. Al, adam sörcü basmış. Ölme. Şöyle bir ulti. Bunları korkutmak içindi yani.
Şöyle. Arkadaşlar şu an sabah sabah saat altı. Aha, bizim adamın bir canı kaldı. Öldü o. Ama ben de ölüyordum. Şu Shelly çok yaşadı ya. Şu Shelly var ya. Shelly çok yaşadı. Lan. Şunlar. sekizlik Brock mu? Brock kanka olak. Brock ort olalım ort. Lan. Şurada Leon var. Al Shelly. Al bir daha. Al bir daha. Öldün Shelly. Ha biz de öldük ya. Bu Brock bunun kankası. Biraz oto basalım. Şöyle bir atalım. Güzel yedi. İşte bu. Winner winner. İşte bu. Birinci olduk. Artı otuz dört. Bir artı daha alırsak üç yüz. Güzel. altmış olduk. Tamam, video sonu bu sandıkları da açarız. Hadi tekrar maça. Sal bana deli bunu. La hiçbir mermim yetişmedi mi ona? Şöyle üzgünüm diyelim. Hayır. Kaçtım. Kaçtık ama öldük. Öldük. Aa, ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Şöyle yer. Hem de fena. Böyle bir iki tane vurdum, ikisi de yedi. İkisini de yedi. Hayır, hayır, hayır Brock. Sakin Brock. Yemez. Hey, Allah ölüyor. Vallahi ölüyorum. Allah yedi. İkimiz de aynı anda vurduk Brock'la. La Daryl oynasana. Oy.
Gelmeyin. Ben burada bekleyeceğim ya. Bir takım gitse. İkiye girelim bari ya. Gel Daryl gel. Sen uç. Sen uçarsın zaten. Abi nereye gidiyorsun ya? Ben de geldim. Kestik onu. Hesaplaşma. Hadi lan. Bir tane winner winner istiyorum. Oo, çok kötü attık ultiyi. Ultim iğrenç. Oy. Of. Oo, ben onları iki kişi sanıyorum. İşte bu. üç yüz puan. İkisi winner. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Bir dahaki hesaplaşma videomda, bir dahaki hesaplaşmada görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi de tek hesaplaşmada Nani ile oynayacağım. Bak burada ben varım. Bunun arkasında büyük bir ihtimal. Gelme Carl. Gelme Carl. Gelme. Arkadaşlar. Öldük herhalde. Aha ölmedim. Vallahi faker. Faker faker faker. Al sana. yedi iki bin yüz. iki tane yedi. Arkadaşlar Nani fena bir karakter. Tutturunca hiç affetmiyor. Ama böyle tuttu. Lan ultiyi öldük ya lan. İyi arkadaşlar, videoyu da burada bitireyim. Şurada bir de sandıklarımızı açalım. Ee, ama ilk de size dur karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar karakterler böyle. Şu an iki üç tane max var. Şu dört karakter yok. Hemen size oranlar oranı da göstereyim oran. Nerede? Mega kutu. Heh, burada. Oranlarım burada. Efsanevi savaşçı sıfır sekiz yüz. Yıldız gücü bir nokta dört yüz. Abi şuradan bir efsanevi çıkartsak var ya videoda. Direkt başlık çıkar ya. Hadi bir şey çıksın. İlk de savaş kutusu. Bastım savaş kutusuna. Açtık, bir şey çıkmadı. Hadi büyük kutu. Eğer kırktan az para yazarsa bir şey çıktı demek. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Açtım. elli. Bir şey çıkmadı.
Ve mega kutu. Ah, bir derin nefes alalım, dua edelim. Allah'ım inşallah çıkar. Amin. Ve bastım. altı yazarsa bir şey çıkar. Bir de yedi yazıyormuş. O de beş yazdı. Çıkmıyor ya. Bana niye çıkmıyor hiçbir şey ya? Arkadaşlar burada videoyu sonlandıracağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın seyirciler. Unutan seyirciler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.